Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de iğne oyasına yeni başlayan arkadaşlar için sinek kanadı nasıl yapılır onu göstereceğim. Bismillah diyerek başlıyorum. Önceden zürafa geçtiğim bezimin üzerine ipimi sabitliyorum. Ve yapmış olduğum zürafanın içerisinden iğnemi geçirerek düğüm atıyorum. Zürafa videomu ve yapmış olduğum pırpır videomu bir önceki videolarıma bakarak izleyebilirsiniz. Şimdi ipimi zürafamın üzerine sabitledim. Ve bir sonraki zürafaya batarak bir tane zürafa yaptım. Yani sinek kanadım için bir yuva hazırladım. Şu şekilde. Şimdi iğnemi yapmış olduğum zürafamın içerisinden geçirerek şu şekilde bırakmış olduğum ipi her zaman iğnemin üzerinde olacak bu yapmış olduğum, kullanmış olduğum ipim. İğneme takılı olan ipimi de iğnemin altından bir sefer dolayarak geriye doğru düğüm atıyorum. Şu şekilde. Düğüm attıktan sonra buraya bir adet pırpır yapıyoruz. Pırpır yapımını da bir önceki videolarımda mevcut, izleyebilirsiniz. Pırpırımızı da yaptım. Şu şekilde. Şimdi iğnemi yapmış olduğum pırpırın içerisinden geçiriyorum. Her zaman iğnem şuradaki görmüş olduğunuz motifimde takılı olan ipimin altında olacak. İki katlı ipimi de, iğnemde takılı olan ipimi de iğnemin altından geçirerek uç kısmına bir düğüm atıyorum. Şimdi iğnemi tekrardan yapmış olduğum şu yuvadan geçirerek düğüm atıyorum. Şimdi bir katlı sinek kanadını gösterdim. Hemen yan tarafa geçiyorum. Zürafa yaparken iğnemden ipimi iki kez doluyorum. Bu daha sıkı ve daha sağlam durmasını sağlıyor.
Şimdi bu kısma geldik. Yandaki zürafaya tekrardan bir yuva yapıyorum sinek kanadım için. Ve aynı yuvanın içerisine tekrardan iğnemi geçiriyorum. İpim her zaman iğnemin üzerinde kalacak. İğnemde takılı olan ipimi de iğnemin altından geçirerek geriye doğru bir düğüm atıyorum. Şu şekilde. Şimdi buraya bir adet pırpır yapıyorum. Her motifinizi yaparken yapmış olduğunuz motifi tutarak düğümünüzü sıkın. Hiçbir zaman burayı tutmadan düğümünüzü sıkılaştırmayın. Şimdi pırpırımın içerisinden iğnemi geçirerek yukarıya doğru bir düğüm atıyorum. Şimdi alt kısımda yapmış olduğum yuvadan iğnemi geçirerek ipimi aşağıya doğru sabitliyorum. Bu bir katlı sinek kaydı. Şimdi ikinci katı çıkacağız pırpırımızın üzerine. Tekrardan şu yapmış olduğumuz ikinci pırpıra iğnemi batırıyorum. İpim her zaman iğnemin üstünde, iğnem ise ipimin altında olacak. Altından iğnemde takılı olan ipimi geçirip üst kata bir düğüm atıyorum. Teknik aynı. İğnemi şimdi altta bırakmış olduğum yuvadan geçirerek aşağıya düğüm atarak sabitliyorum. Bu da iki katlı sinek kaydı. Şimdi tekrar devam edelim. Her zaman düğümlerinizi iyi sıkmayı sakın unutmayın. Şimdi üç katlı sinek kaydı yapacağız. Tekrardan yuvayı yapmak için yandaki zürafaya bir tane düğüm atıyorum. Gördüğünüz gibi diğer zürafalarımdan biraz daha iri bırakıyorum. Şimdi tekrardan iğnemi içerisine batırıyorum. Motifte takılı olan ip her zaman iğnemin üstünde kalacak. Bunu sakın atlamayın. İğnemde takılı olan ipimi de iğnemin altından bir sefer geçirerek geriye doğru düğüm atıyorum. Şu şekilde. Şimdi bu yuvanın içerisine bir adet pırpır yapıyorum.
Her zaman motifimizi tutarak düğümümüzü sıkılaştırırım. Şimdi iğnemi pırpırımın içerisinden geçirerek yukarıya doğru bir düğüm atıyorum ve şu yuvadan iğnemi batırarak alt kısma ipimi indiriyorum. Yani bir katlı sinek kaydımı, sinek kanadımı yapmış oldum. Şimdi tekrardan ikinci yapmış olduğum pırpırın içerisine iğnemi batırarak üst kata çıkıyorum. Gördüğünüz gibi. Şimdi tekrardan yuvamın içerisine iğnemi batırarak aşağıya doğru ipimi indiriyorum. Ve burada düğümümü sıkılaştırıyorum. İki katlı sinek kanadımızı da yaptık. Şimdi tekrardan yapmış olduğum üçüncü, bir, iki, üçüncü pırpırımın içerisine iğnemi batarak yukarıya çıkıyorum. Düğümümü sıkılaştırıyorum ve aşağıya yuvamın içerisine tekrardan düğüm atarak geri dönüyorum. Evet arkadaşlar, ikili, üçlü ve dörtlü sinek kanadını gösterdim. Bu şekilde istediğiniz kadar artırma yapabilirsiniz. Tekrardan ikili sinek kanadını göstereceğim. Tekli dememin amacı üzerine bir kat çıktığım için. Şimdi tekrardan bir tane daha göstereceğim. Temeli ne kadar sağlam yaparsak üzerine çıktığımız kanatlar o kadar düzgün durur. Bir adet yuva yaptık buraya. İğnemi içerisinden geçiriyorum. İpim her zaman iğnemin üzerinde kalacak. İğnemde takılı olan ipim iğnemin altından geçiriyorum ve geriye doğru düğüm atıyorum. Şu şekilde. Şimdi yuvamın içerisine bir adet pırpır yapıyorum. Bu pırpırın boyutunu istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Ve düğümlerinizi muhakkak sıkı yapın. Pırpırımın içerisinden de iğnemi geçiriyorum ve yukarıya doğru düğüm atıyorum. Düğümümüzü attık. Şimdi tekrardan yuvamızın içerisine iğnemi batarak, her zaman ipim iğnemin üzerinde olacak. İğnemde takılı olan ipimi de iğnemin altından geçirerek düğüm atıyorum. Ve tutarak sıkıyorum.
Bu şekilde devam edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.